Evet arkadaşlar, Bahar Hoca ile Biyoloji Soru Çözüm kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle toprak yayınlarından canlıların ortak özellikleriyle alakalı bir soru çözeceğiz. Canlıların ortak özellikleri ile ilgili aşağıda bazı tanımlamalar yapılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin tanımına yer verilmemiştir? Metabolizma sonucu oluşan atıkların uzaklaştırılması. Arkadaşlar, biz metabolizma sonucu oluşan atıkların vücuttan uzaklaştırılmasına ne diyorduk? Boşaltım adı veriyorduk. Organik besin monomerlerinin oksijenli ya da oksijensiz ortamda yıkılması. Bu da solunum olarak karşımıza çıkıyor. Solunumun amacı da besinlerin monomerlerine kadar oksijenli ya da oksijensiz olarak parçalanması ve bunun sonucunda A T P enerjisinin üretilmesi. Canlıların üreme, besin temin etme ve suya ulaşma gibi nedenler nedenlerle yer ya da durum değiştirmesi. Evet, buna da ne diyoruz? Hareket diyoruz. Hareketi ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Neydi? Aktif hareket ve pasif hareket olmak üzere. Hücrede yapım ve yıkım olaylarının gerçekleşmesi, bu da metabolizma olarak isimlendiriliyordu. E, homostazinin gördüğümüz gibi herhangi bir tanımına yer verilmemiş. Peki homostazi neydi? Homostazi kararlı iç denge demekti. Bu da canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi. Bu kararlı iç denge sayesinde canlıların vücutlarında mesela örnek olarak neyi verebiliriz? Vücut sıcaklığının e, ayarlanmasını örnek olarak verebiliriz. Vücut sıcaklığımızın çok yükselmesi durumunda e, vücutta arkadaşlar mesela vücut sıcaklığımızın çok yükselmesi durumunda terleme dediğimiz olay ile e, vücut sıcaklığımız normale düşürülüyor ya da vücut sıcaklığımız düştüğü zaman e, titreme olayı ile vücut sıcaklığı yükseltilmiş oluyor. Buna homeostazi adı veriliyor ve verilen tanımlamalarda homeostaziye örnek verilmemiş. Evet arkadaşlar, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.